Empati. on ikinci Bölüm. otuz bir Aralık iki bin yedi. Saat sekiz elli yedi. Yargı gecesine on beş saat üç dakika kala. Bütün gece Brooklyn'deki deponun karşısında Winter'ın kafası oldukça karışmış bir park görevlisinden ödünç aldığı minibüsün içinde kamp kurmuş halde beklediler. Sabah saat dokuzda yaklaşık yüz kişi kaldırımda bir sıra oluşturmuştu. Kadife bir kordonla iki tane de goril koysan kimse bir disko girişi kuyruğundan ayırt edemez, değil mi? Dedi Spy Girl. Sırada bekleyen tüm bu insanlar. Evet, gnostikler. Hepsi sapıtmış, dedi Steve. Burada olduklarını nereden bildin? Diye sordu Winter. Katılmak için sürekli başvurup durdum. Yarım düzine denemeden sonra sonunda davet edildim. Ama Valentus engelledi. Onunla tanıştın mı? Diye sordu Elijah. Sadece bir saniye için. Kapıda durmuş gelenleri karşılıyordu. Elimi sıktı, sonra beni dışarı çıkarttı. Yaşımın tutmadığını biliyordu. Sanki anlaması için bana dokunması yetmiş gibiydi. Winter'la Elijah birbirine baktı. Her neyse. Dışarıda takılıp toplantı sonrasında bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Ama insanlar çıkmaya başladığında kimse beni takmadı. Belki de dışarı atıldığını görmüşlerdir, dedi Steve. Onu da düşündüm. Onun için de yeniden davet edilene kadar birkaç defa daha değişik adlar altında başvurdum. Ama bu kez kabul edildiğimde içeriye girmeye çalışmadım. Sadece toplantı bitene kadar dışarıda bekledim. Yine yutmadılar. İçeri birer yabancı olarak girip gerçek inananlar olarak çıkıyorlardı. Ürkütücüydü. Ama bloğunda içeride bir köstebeğin olduğunu yazmıştın. Var da zaten. Bir toplantı ertesinde gençten birini gittiği bara kadar takip ettim. Birkaç bira sonra ona yanaşıp ben de toplantıdaymış gibi davrandım. Pek bir şey öğrenemedim ama ona bir sonraki toplantıdan önce bana bir not atmasını ve birlikte takılabileceğimizi söyledim. O zamandan beri her toplantıyı bana haber verir. Tam bir Nikita, dedi Steve. Eh, senin kadar baştan çıkarıcı olamasam da elimden geleni yapıyorum. Kız Winter'a döndü. Planın ne? Çıkacak ilk grubu bekleyip birini enseleyecek ve bilgi alacağız. Bu işe yaramaz. Spy Girl başını salladı. Ağızları acayip sıkı. Sihirli bir iksiriniz yoksa yerinizde olsam yeni bir plan yapardım. Steve güldü. Daha hiçbir şey görmedin. Winter derin bir nefes aldı ve parmaklarını kolyesinin üstünde gezdirdi. Kapı açıldı. İnsanlar dışarı çıkmaya başladı. İçeri girmek üzere toplandıkları zamandan farklı olarak düzgün bir tek sıra halinde yürüyorlardı. Köşeye gelince sessizce ayrılıp birbirlerine el bile sallamadan dağıldılar. Winter hızla karşıya geçti ve küçük gruba karışarak ince yapılı yaşlı bir adamın arkasından yürümeye başladı. Adam yaşına rağmen hızlı ve uzun adımlar atıyordu. Winter arkaya göz atıp Steve'e başıyla bir işaret yaptı.
Minibüsle yavaşça yanlarından geçen Steve sonraki köşede durdu, indi ve aracın arkasına yürüdü. Yaşlı adam neredeyse onunla aynı hizaya gelmişti. Winter da hızlanarak onlara yetişti. Adam tam minibüsün yanına geldiğinde onun omzuna dokundu. "Bana yardımcı olabilir misiniz efendim?" "Elbette. Hangi konuda genç bayan?" Winter onun elini tuttu ve anında zihninde bir çınlama duydu. Net, temiz, tam perdesinde bir do. Ona ebeveynlerinin evindeki rüzgar çanlarını anımsatan bir tını. Yaşlı adam sakin ve mutluydu. "Sizi Manhattan'a kadar götürebilir miyiz?" diye sordu Winter, bas bir si bemol göndererek. "Merak etmeyin, biz de Gnostiyiz." Yaşlı adam gözlerini birkaç kez kırpıştırdı. Sonra ona içten, babacan bir tavırla gülümsedi. "Teşekkürler, bu gerçekten iyi olur." Winter elini hiç bırakmadan adamın arabaya binmesine yardım etti. Steve de bindi ve minibüsü hareket ettirdi. "Valentus şaşırtıcı biri, değil mi?" diye sordu Spy Girl. Sesi hayranlık doluydu. "Evet," dedi yaşlı adam ona dönerek. "Öyle." "Bu toplantıyı kaçırdık," dedi Spy Girl gözlerini yere doğru indirerek. İşareti alan Winter bir hüzün dalgası gönderdi. Gözleri yaşaran adam gürültüyle burnunu çekti. Hüznü Winter'ın kulaklarında yankılandı. Bas bir çaresizlik. "Çok üzgünüm," dedi adam. Ağlıyordu. "Önemli değil," dedi Spy Girl onun omzunu okşayarak. Winter adamın çaresizliğini çekingen bir sevecenlikle bastırdı. "Kurallara aykırı olduğunu biliyorum ama Valentus'un ne söylediğini bilmemiz gerek. Bizim yerimizde olsaydınız ne hissedeceğimizi anlıyorsunuz herhalde. Birilerinin size anlatmasını ne kadar çok isterdiniz." Yaşlı adam başını salladı. Winter onun içinde olduğu ikilemi hissedebiliyordu. Arzuya karşı koydu. Üzerine giderek arzusunu güçlendirdi. Konuşma taraftarı olan duygu bu olmalıydı. Yaşlı adam duraladı. Sonra fısıltıyla konuşmaya başladı. Valentus sonunda tek gerçek tanrıyla buluşmamız için bize rehberlik edecek. Ne zaman? Times Meydanı'nda. Bu gece yarısı. Nasıl? Bununla. Elini gömleğin içine sokan yaşlı adam uzun bir gümüş zincir çıkarttı. Ucunda iki şey sallanıyordu. Birincisi üzerine kendi kuyruğunu yutan yılan imgesi işlenmiş gümüş bir diskti. İkincisi ise kalem kalınlığında on beş santim uzunluğunda bir silindirdi. Tüpün yarısı gümüş bir kapakla gizlenmişti. Öbür yarısı ise saydamdı. Winter içinde mavi bir sıvı gördü.
Bu iğne ilahi kıvılcımı fiziki hapishanemizden kurtaracak. Ondan sonra da hepimiz eve, Paleroma'ya gidebileceğiz. Oraya dönüp şırıngalarınızı almalısınız. Yoksa bu yolculuğu yapamazsınız. Aman tanrım, dedi Spy Girl fısıltıyla. Herkese bundan bir tane verdi, değil mi? Elbette. Eğer yaratıcı tanrıyı yok edip buradan gideceksek sayıların gücüne ihtiyacımız var. O ampulün içinde ne var? Diye sordu Winter benliğinde zonklayan korkuyu bastırmaya çalışarak. Yaşlı adam hepsinin kanını donduran tek bir sözcükle yanıtladı. Siyanür. Spy Girl hızla uzanıp gümüş tüpü kaptı. Adam zincire asılınca kopça açıldı, muska yere düştü. Kız siyanür tüpü elinde geriye doğru savruldu. Onu bana ver! Adam şaşırtıcı bir hızla atılıp onu yakaladı. Bir eli boğazına uzanırken diğeri kızın yumruk şeklinde kapattığı elini sarmaladı. Benim o, geri ver! Winter onu Spy Girl'ün üzerinden almaya çalıştı ama adam çok güçlüydü. Zihni insanüstü bir öfkeyle haykırıyordu. Çığlıkları Winter'ın zihninde o kadar şiddetli bir acıyla yankılanıyordu ki ellerini sanki ateşe sokmuş gibi geri çekti. Steve frene köküne kadar bastı. Hemen Elijah ile arabadan atlayıp arkaya gidip kapıyı açtılar. Steve içeri girip adamı kontrol altına almaya çalıştı ama ihtiyar artık yüzü kıpkırmızı olmaya başlayan Spy Girl'ün boğazını bırakmadı. Elijah korkudan donmuş halde onlara bakıyordu. Yıllardır en ufak bir dokunuşta hissettiği dehşet duygusu bir anda parlak bir kırmızıya dönüşüp zihninde patlamıştı. Ne kadar çok istese de içeri uzanıp adama, steroid yüklü James Cromwell'a dokunamadı. Geri çekilip dehşet içinde yüzü her geçen saniye giderek daha da kızaran Spy Girl'ün ağzını nefes alma çabasıyla açıp kapatışını izledi. Düşünmeden ellerini Lazlo'nun ceketinin cebine soktu ve parmakları bir eldivene değdi. Elijah eldivenleri çıkarıp ellerine giydi. Sonra cesaretini kaybetmeye fırsat kalmadan Steve'i kenara itti, minibüsün içine uzandı ve kolunu Cromwell'ın boynuna dolayıp onu geri çekti. Yaşlı adamın elleri metal zeminde dolaştı ama tutunacak yer bulamadan Elijah asılıp onu dışarıya çekti. Cromwell üstte, kendisi altta olduğu halde kaldırıma düştüler. Yaşlı adam acı ve öfkeyle kıvranıyordu. "Bırak beni kahrolası!" diye bağırarak dirseğini Elijah'ın midesine gömdü. Darbeyle nefesi kesilen Elijah yine de bırakmadı. Çırpınan adam bu kez de başını geriye atıp burnuna vurunca kafası donuk asfalta çarptı. "Sakin ol!" diye bağırdı Winter. Cromwell birden çırpınmayı bıraktı. Gerilmiş kasları gevşedi. Elijah nefes nefese kalmış adamı yavaşça yere bıraktı. Başını kaldırınca Winter'ın adamın şakaklarını ince parmaklarının arasında tuttuğunu gördü. Kadın titriyordu. Elijah'yı tutup ayağa kaldıran Steve, "Hadi," dedi. "Arkadaşlarına yaptıklarımızdan pek memnun görünmüyorlar." "Kim?" "Onlar."
Steve'in parmağıyla gösterdiği yere bakan Elijah, arabalarından inen insanları gördü. Yüzleri toplantının yapıldığı deponun dışından anımsıyordu. Winter'ın kolunu tuttu, onlar minibüse atlayıp kapıyı çarparken Steve de gazladı. "Sana borçlandım," dedi Spy Girl boynunu ovarken. "Şimdi ne olacak?" diye sordu Elijah. "Şimdi," dedi Spy Girl dizüstü bilgisayarını açarak, "bunu tüm dünyaya duyuracağız." Bilgisayarın kapağı kapanırken "Hepsi bu kadar mı?" diye sordu Winter. Ben sisteme bir şey koyduğumda şehirdeki her muhabirin bundan haberi olur. İki dakika içinde telefonları deli gibi çalmaya başlayacak, otuz saniye sonra da polis merkezindeki bağlantılarını arayacaklar. Ama polis sadece bir blogger kaydına dayanarak kimseyi gözaltına almaz ki, dedi Winter. Alo, on bir Eylül arıyor. yedi yıldır nerede olduğunuzu merak ediyorum. New York polisi kimi isterse gözaltına alır. Sadece o sihirli kelimeyi söylemeleri yeterli. Terörist. Akan sular durur. Ve eğer Times Meydanı'nda toplu bir intihar eylemi planlamak terör eylemi değilse terör nedir bilmiyorum. Spy Girl'ün telefonu çaldı, kapağı kaldırdı ve ekrandaki mesaja baktı. Süvariler yola çıkmış.